Evet, ikinci tekniğimize geldik. İkinci tekniğimizde bakın daha kalın bir ip aldım. Şu anda mulinenin 6 katını birden aldım. Çünkü bunda birkaç kat iplik birden kullanmamız gerekiyor. Kesik teyel tekniğini uygulayacağız ve iğnemizin sivri uçlu olması gerekiyor. Ve düğümlü başlamayı görüyoruz. Düğümlü başlayacağım zaman bitirme mesafesi kadar bir ip bırakıyorum. Yukarıdan girdim. Ve tekrar aşağıdan başlıyorum. Ya da şuradan başlayalım. Biraz daha uzun olsun bu dalımız. Şöyle çıktım. Bakın şu benim bitirme mesafem. Düğümü üstten başlıyorum. Alt temizliğine nakışta önem veriyoruz. Evet. 3 iplik kadar tekrar çıktım. Bakın kesik teyel tekniği. İçinden çıkıyorum bakın. Yine 3 iplik kadar ileriye. İçinden çıkıyorum. 3 iplik kadar ileriye gidiyorum. Görünüşü zincir işine de benzer. Fakat farklıdır. Kesik teyel tekniğini uyguluyoruz. Bunu çerçevelerde kullanabileceğimiz gibi Crazy Patchwork'te, Brezilya nakışında, birçok nakış tekniklerinde de kullandığımız bir teknik. Kesik teyel tekniği. İçinden çıkıyorum bakın. İğnemizin ucunun sivri olması gerekiyor bu teknikte. İleriye ve içinden çıkarak ileriye devam ediyorum. Evet. Kesik teyel tekniğimiz bu şekilde.